Evet, daha önce birleştirdiğimiz kovandı bu. Ee, anası e, daha zayıf kovandan, anası ölmüş, bu kovanı güçlü kovanı birleştirmiştik. Ee, ana arı hakkında da şüphelerimiz vardı. Birkaç ihtimalden birkaç tanesiydi. Bakacağız şimdi. Daha önce bir düzen verdik. Şimdi bakacağız durumu ne. Ee, kek ve şurup vermiştik. Şurubunu ve kekini kekini yeni yeni yemeye başlamış. Ama şurubunu almamış. Sıkıntı olabilir. Ama şöyle baktığımızda aralarda belli başlı bir düzen var. Artık kovan düzene binmiş. Havada kapalı biraz bugün. Saldırgan arılar. Bunda sadece ana arının durumunu merak ediyoruz. Onu görüp kapatacağız. Evet, yumurta yeri hazırlanmış ama günlük yumurtalarını göremedim. Ha yok, evet atmış. Günlük yumurtaları atmış ana. Kovan normale girmiş. Şu çıtasına bakalım bir de. Evet bakın. Ee, ana yumurta atmış. Günlüklerini buraya atmış. Burası komple günlük ama e, arılar ana yumurtlamış ama hemen meme yapmışlar buraya. Üç tane burada meme var. Ben bozmayacağım memeleri. E, demek ki anada sorun var. Ana problemi ki meme atmış buraya. Ama anayı kabul etmiş. Ana bu çıtayı komple yavru atmış. Çok güzel yavru atmış buraya. Anayı görebileceğim mi diye ona bakacağım şimdi.
Dış çıtaya da bakalım. Onda da olabilir. Bunda polen var. Bunda yok. Şuna bir daha bakalım anaya. Evet, ana burada bakın. Anası burada. Şu parmağımın ucunda. Çok güzel yavru atmış ama aynı zamanda meme de yapmış. Şimdi zaman kazanma adına ben bu memeleri bozacağım. Tekrar bakalım meme yapacak mı? Bu yavrular erkek yavrular değil çünkü. Bu kabul etme sürecinde bizim görmediğimiz memeler de olabilir. Evet. Tekrar meme yaparsa artık bozmayacağım. Anayı değiştirmeyi istiyordur demek ki, ana kusurludur. Yavru atmaya başladığına göre muhtemelen bundan sonra üstüne verdiğimiz şerbeti keki yemeye başlar. Hadi bakalım kızlar. Ee, bu şekilde e, daha tam kovan düzene girmemiş. E, takip edeceğiz gene. E, ana yavru atmış, anayı kabul etmiş. Ama meme olması tabii gene şüphe uyandırdı. Acaba ana yetersiz onun için mi? Yoksa o kabul etme sürecinde e, yapılan memeleri biz görmedik. Onlar mı? Ama ananın e, beslenmesi güzel, büyümüş ana. E, iki çıtayı güzel yavru atmış. E, bundan sonra düzene girecektir benim tahminim. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Takip edeceğiz. E, videoyla da, e, videolarla da size paylaşacağım bu kovanın durumunu. Bakalım balı yetiştirebilecek miyiz? E, görüşmek üzere bir dahaki videoda.